Evet, nihayet bugün konağın içerisine girebildim. Samanlı Mahallesi. Ee, Çetelerin konağı, Süleyman Çete'nin bildiğim kadarıyla. Öyle değil mi?
Doğrudur.
Ha, Süleyman Çete'nin konağı. Ee, orada e, halkın kutsal saydığı bir kaftan var. Kaftanın e, özgün sandığı bu. Ee, yanında bir pirinçten yapılma şamdan, ne kaftanla birlikte geldiği söylenen ve iki tane e, değişik taş öyle. Ne zaman nereden geldiği pek bilinmiyor ama e, Sultan Süleyman'ın kaftanı diyebiliyor halk. Halkın inancı bu doğrultuda. Perşembe akşamları, yani cuma akşamları ziyaret edilen bir yer. Şurada mum, mum yakılsın diye bir tepsi konmuş ee, konak sahiplerinde. Burada mum yakılarak insanlar dileklerini tutuyorlar. İyi niyetlerini, dualarını gönderiyorlar. Yalnız bazıları işte buna tapılıyor diye düşünüyor. Hiç kimse böyle nesnelere, taşlara, otlara, sulara tapmıyor. Sadece saygı duyuyor. Onu Tanrı'ya belki bir aracı olarak biliyor. Kaftan bu. Oldukça e, heybetli ve uzun boylu biriymiş. Ve bu konağı koruduğuna da inanılıyor. Şöyle içi astarla, çok eski. Yakası işlemeli. Hazreti Ali'nin soyundan da olduğu söylenebilir. Çünkü Alevi inancında hep Hazreti Ali'ye dayanır. Öyle tahmin ediyorum ben de.
Ben şimdi yavaş yavaş vedalaşıyorum artık, gördünüz. Burada biraz yüksekçe bir yerde muhafaza ediliyor. Bezleri sarılarak şu dolaba konuyor. Yani ayak altında kalmasın diye ben görüntüleyeceğim diye oraya serdiler. Yüksekçe bir yerde saygı gereği orada muhafaza ediliyor. Bu konağı da koruduğuna inanılıyor. Kimseye zarar gelmez, merak etmeyin. Kimse tapmıyor. Bazıları böyle çok böyle Allah'a şirk koştunuz diye ileniyorlar ama kimse tapmıyor, sadece saygı duyuyor. Bu vesileyle bunu aracı kılarak, bu belki çok iyi bir insandır, belki ona aracı koyarak yine Allah'a yalvarıp yakarıyorlar. Kullara yakaran yok. Endişelenmeyin. Şimdi böyle bir konağın da kerpiç duvarları oldukça kalın, görüyorsunuz. Evet, konağı görüntüleyelim. Burası avlusu. Ben yukarı doğru çıkabilir miyim?
Söyleyecek.
<laughs>
Şöyle çıkarsan zaten yalnız.
Tamam. Ay, hep dışını görüntülüyordum. Şimdi ilk defa konağın içine giriyorum. Bura ocaktır mutlaka. Değil mi? Şu anda siz raf olarak kullanıyorsunuz ya.
Efendim?
Şura ocaktır mutlaka. Eskiden ocak olarak kullanmışlardır.
Ekmek galiba pişiyormuş daha önceden.
He, evet.
Mutfağa da bakabilirsin.
Tamam.
Evet.
Ay, tel dolap da var burada. Ay, çok güzel. Bu da çok eski tabii ki. bin dokuz yüz ellilerin belki de.
Tabii.
Heh. Çünkü o zaman icat edilmiş.
Karşı oda boş. Ama açıp bakabilirsiniz kapıya.
Ha, boş mu şu anda? Ben orayı bir balkona açılıyor zannettim. Bu da bu kilit de ilginçmiş.
O da eskidir.
İşte bak. Bura boş. Burada gömme dolap var.
Aynen.
İnsanlar yerden tasarruf yapmışlar. Gömme dolap yapmışlar. Ay işte çok güzel bir şey, kapı kilidi. Hı, şuradan da şöyle tutulacak yeri var. Dıştan ne kadar heybetli oysa değil mi?
Tamam. Balkon bakabilir, çıkabilirsiniz.
Evet, işte de mahalle. Dış kapı da açık kalmış.
Yok, ben bıraktım.
Tamam.
Hiç önemli değil.
Hep hayran hayran izliyordum nihayet. Nihayet içini gördüm, kaftanı görebildim. Bugün çok mutluyum. Alttaki odaları diğerlerini ne olarak kullanıyorsunuz? Şu karşıdakileri?
O benim oda. <laughs> Ona da bakabilirsiniz.
Ha.